Merhaba arkadaşlar. Ben MLPS Pamuk Şeker TV'de Pembiş'in kardeşi gibi bir şeyim. <laughs> Neyse boşver. Şey yaptım. Benim adım Güneş. Değil. Bilmiyorum, benim adım yok. Evet, yok. Neyse, ad koyarız. Bugün size bir paket çikolata diye bir film çekiyoruz. Hadi başlayalım. Kızım dur. Çorbam da çok güzel kokuyor ya. Ay, acaba kızım ne yapıyor? Bir bakayım. Of. Of. Çok canım sıkıldı ya. Ah, minik koltuk işte. Sığmıyor. Kızım ne yapıyorsun? İyidir anne. Şu koltuğa sığmaya çalışıyorum. Sana o zaman yeni bir koltuk almaya gidelim kızım bugün. Tamam anne. <laughs> Puf da alabiliriz, haberin olsun. Koltuk. Bilmiyorum, bakarız. Gel sen bir. Ne oluyor ya? Gel. Anne bu da ne? Ben göremiyorum. Boyum kısa geliyor. Ha bak, koltuğa ihtiyacın oluyor her şeyde. İşte koltuğumu getir bir. Tamam anne, getiriyorum. Tabii üstüne sığabilirsem artık. Neyse. Ay. Ay. Bir oturabilseyim. Gördüm anne, gördüm. Şimdi sen bunun üstünde dur, ben de sana bir tane aşağıdan çikolata alıp geleyim, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. İyi koru bak, eğer bir şey falan olursa senin üstüne kalır. Ben bunu kaç saatte yaptım. Tamam. Çikolata alıp geliyorum. Neyle istersin? Bitter ya da sütlü. Öyle bir şey. Tamam, ben ikisinden de alıp gelirim. Aa kızım, bu arada sana bakıcı tuttum. Annen 2 dakikalık markete gidip gelmen için mi bakıcı tuttun? Yo, 2 dakikalık değil. Ne bakıcısıymış bu? Ablan geliyor. Ding dong. Ah, hatta geldi bile, ben kapıyı açayım.
Anne. Anne. Heh. Geldi. Ay. Geldi işte kızım. Ay. Merhaba tatlım. Ne yapıyorsun? Eş koltuğu çiçek, ne kadar da paçozsunuz ya. Çok güzel gözüküyor. Ya dur, yapma. Ne oluyor? Müthişmiş valla. Kızım yedin mi bir parça ısırıp yemiş bak yemiş. Gittim ben gittim. Nerelere gideyim? <laughs> Neyse. Hadi. Bir dakika, ben çikolata almaya gidiyorum. Siz burada duruyorsunuz. Ay, tamam ya. Bir şey söyleyeceğim. Sen benim ablam mısın? Allah Allah. Tamam, büyümüş olabilirim yani. Ne var bunda? Ablamı, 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 abla. Abla sen bu kızı mı kardeşim diyordun? Ha, gel bakalım buraya. Ay çok pardon, ben yanlış yere gelmişim. Annemin gözleri de kör herhalde. Nasıl ablam dedi bu kıza. <sighs> 2 saat sonra. Üf ya annem nereye çikolata almaya gitti ya? Üf, canım sıkıldı. 2 saattir. Of. Yeter artık, ben salona gidiyorum. İnşallah taşmaz. İnşallah. Of, okula da geç kalacağım ya. Of, of, of. Ne yapacağım ben? Ay, annem de zaten bir türlü gelmedi. Ben en iyisi okula geç kalmadan çantamı hazırlayayım. Ay ay. İçinde hiçbir şey yok. Ah, yatmak en iyisi. Çanta benim yatağım gibi de neyse. <clears throat> Çorbalara gidip bakmalıyım.
Ha, taşıyor. Taşıyor, ne yapacağım ben taşıyorsa ne yapabilirim? Ne yapabilirim ben? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Annemin nasıl arayacağım? Ev telefonu annemi aramak için kaçtı annemin numarası? Ay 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 ay. Ay hepsini unuttum. Ay ay. Kısa sürelik bir hafıza kaybı yaşıyorum herhalde heyecandan. Eyvah. Hayır. Of, üstüm başım yanıyor. Ah. Ah, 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 ah. Dindan. Anne. Ah, of. Ah, üstüm. Kızım. Kızım ne oldu buraya? Anne ben niye elim taştı. Ne yapacağımı bilemedim. Kızım ben de sana puf almıştım ya. Koltuk almıştım. Ne yapacağız biz şimdi? Bilmiyorum. <laughs> Ay. Ay. Tamam sen bir gel bakalım yatağına git. Bugün seni okula göndermeyelim. Bence öyle yapalım. Evet evet. Yatağına geç sen. Sen burada yat. Tamam mı? Ben seni götüreyim. Ben burayı topluyorum kızım. Ay, ne yapacağız biz burayı ya? Şimdi toplanmaz ki bu. Of. En azından bir yiyelim bakalım. Güzelmiş. Olmuş aslında. Gerçekten. Süper süper. Hı. Kızım bir gelir misin? Geldim. Hı, bu çok mu kötü? Hayır kızım. Hadi git koltuğuna bak. Gel. Kızım işte bak. Yeni yatak odam.
Vay canına. Nasıl kızım, beğendin mi? Anne şey nerede? Ne nerede? Yeni aldığın şey. İşte sana bir tane puf aldım. Ya anne ya. Ama onu almakla kalmadığın asıl sürpriz. Gözlerini kapa. Açabilirsin. Nerede? Arkamda. <gasps> Bir televizyon. Evet, bir televizyon. Nasıl, beğendin mi kızım? Beğenmek ne kelime anniş, bayıldım. Dindon. Senin ablan nerede? Ablam neymiş o, neyse. Ah, bir de al bakalım, bu da çikolatan. Çok lezzetli. Ay, televizyon düştü. <laughs> Dur ben bir kapıya bakayım. Ah, kardeşim merhaba. Oo, ben de ablamı hazırlamıştım, durun. Çocuklar, herkes kendi minderlerini alsın. İşte bir de bu. Ne yapacak acaba annem, çok merak ediyorum. Yani ben burada oturacağım. Burada oturayım en iyisi. Çünkü ayakta durmam biraz zor. Tamam, sen bilirsin, ben de burada oturayım. <laughs> Duramıyorum. Hı, durdum. Hadi bakalım yiyelim. Aa, ne kadar da güzel. Hadi yiyelim. Süper olmuş anne. Bir şey değil kızım.